Dries Mertens, Galatasaray'la 3 yıl üst üste şampiyonluk yaşamıştı. Geride bıraktığımız sezonun ardından mukabelesi bitti ve Belçikalı efsane, futbola veda etti. Oğlu Ciro, 2022'de henüz bebekken İstanbul'a gelmişti. Kısa süre içinde Galatasaray tribünlerinin sevgilisi haline geldi. Karısı paylaşmıştı maçlarda ve kutlamalardaki yerini aldı. Elbette Ciro da ailesiyle birlikte Galatasaray'dan ayrıldı. Ancak gündem üzerindeki etkinliği bitmedi. Sevimli Ciro, geride bıraktığımız sezonda annesiyle evde maç izlerken sosyal medyaya düşmüştü. Mertens'in eşi Kat, bu anları paylaştı. O dönemde bu video çok konuşuldu. Victor Osimhen'in beğendiği paylaşım. pic.twitter.com/ucsuroimi, parçala aslanım, @parçalaaslanım, August 10, 2025. Yakın ilişkiler. Ciro, babasını ve Osimhen'i ekranda görünce çok heyecanlanmıştı. Annesine onları işaret etmişti. Victor Osimhen de bu videoyu beğendi. Mertens ve Osimhen bir dönem Napoli'de birlikte forma giydi. İstanbul'da ise ailece çok yakın ilişkileri vardı.